Selamlar. Bu hafta sizlerle Golden Visa dünyasının en ucuz Golden Visa'sı olarak öne çıkan Letonya'nın şirkete yatırım opsiyonundan bahsedeceğim. Bu aslında benim yine böyle sizin artık aşina olduğunuz kaçındığım konulardan bir tanesiydi. Neden? Bu elli bin euroluk Golden Visa bazı şartlara bağlı olmasıyla öne çıkıyor. Yani her ne kadar en ucuz fiyat bu Golden Visa'da da olsa sizin birçok esnekliğinizi elinizden alan bir program. Şöyle baştan Letonya Golden Visa programına bir bakalım. Letonya Golden Visa programı en az sayıda müracaatı alan, en az başvuruyu alan ve en az konuşulan programdı aslında geçmiş yıllarda. Ama günümüzde nedense böyle bir çok bahsedilmeye başlandı. Bunun da çok basit bir sebebi var. elli bin euroya dünyanın hiçbir yerinde bu tarz bir oturma iznini alamıyorsunuz. Yani bu tarz oturma izninden kastım, ben istediğim ülkede yaşayacağım, istediğim, e, hayatı yaşamaya devam edeceğim ama bileceğim ki Avrupa Birliği'ne giriş esnekliğim var ve başka bir ülkede oturma şansım var. Böyle bir program yok. Türkiye'de Golden Visa programlarına ilgi gittikçe arttıkça bu elli bin euroluk fiyat da yatırımcıların ilgisini çekmeye başladı. Şimdi bu ilgi gelince ne oluyor? Ee, aslında bu ilgiden çıkar sağlamak isteyen ve Golden Visa programlarına da o kadar hakim olmayan insanlar bir anda ilgilenmeye başlıyorlar bu programla. Ben kanalımız yayın hayatına başladığından beri şöyle bir alışkanlık edindim. Kimler hangi programları nasıl bir pazarlama taktiğiyle satıyorlar? Ve buna baktıkça aslında çok çok ilginç sonuçlarla karşılaşmaya başladım. Çünkü İnsanlar hakikaten ellerindeki ürünü pazarlamak adına her şeyi söyleyebiliyorlar. Öncelikle Letonya Golden Visa programının bu elli bin euro rotası ile ilgili karşıma çıkan saçma ve yersiz reklamlardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan benim en çok hoşuma giden, bir beyefendi çıkıyor, diyor ki bu elli bin euro rotasına bir şirketin uygun olabilmesi için devlete bir teminat mektubu vermesi, teminat göstermesi gerekiyor ve sizin elli bin euronuz da devlet tarafından garanti ediliyor diyor. Şimdi hepsi yanlış. Hiçbir şekilde şüphe duymayın. Letonya devletinin kendi web sitesinde zaten böyle bir teminat şartı olmadığı, böyle ekstra şartlar ve garantiler olmadığını anlatıyor. Şimdi tabii ki niye bunu böyle pazarlıyorlar? Şöyle düşünün. Hayat boyu, e, hiçbir işte çok başarılı olamamışsınız. Bir anda Türkiye'de bir Golden Visa çılgınlığı çıkıyor. Neden? İnsanlar işte vize randevusu bulamıyorlar. Bu iş popülerleşiyor ve bir pazar oluşuyor. E tabii ki bunu gidip Portekiz gibi çok kompleks bir programla yapamazsınız. Neden? Böyle bir yetkinliğiniz yok. Yani insanların sorularına cevap verebilecek kapasiteniz yok. Bunu geçtim. E Yunanistan deseniz hem Yunanistan'da hem Türkiye'de çok güçlü şirketler var. Ve yani sizi rekabette kesinlikle yenerler. Ne oluyor? Letonya gibi hem böyle esnekliği olan şirkete elli bin euro koyuyorsunuz, Golden Visa'nızı alıyorsunuz. Hem de maddi olarak giriş seviyesi küçük olan bir program var. Ne yapıyorsunuz? Buraya yöneliyorsunuz ve burada insanların duymak istediği şeyleri onlara söylüyorsunuz. Şimdi Bu birinci böyle garip pazarlama taktiği duydum. İkincisi ondan da enteresan. E, Letonya Golden Visa programının böyle özel aktivite gösteren bazı şirketlerle alınabileceğini söylüyor. Bu da yanlış. Hani bir öncekindeki teminat zaten yanlış. Sizin yatırım riskiniz sizde. O şirket ortadan kaybolursa, zarar ederse, vergiyi ödemezse Golden Visa'nız yenilenmiyor. Bu yenilenme şartlarına birazdan geleceğim. Zaten bu videonun en önemli kısmı o olacak. E, öbür tarafta da bu e, Golden Visa'nın yenilenmesi için şirketin aktivite şartından bahseden biri var. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bu şirketlerle oluyor, buna yatırın diyebilmek. İlkinde ilk bu işin e, promosyonunu yapan karakter diyor ki işte bu garanti sizin yatırımınız. Ne olursa olsun Golden Visa'nız yenilenecek. Yenilenmezse paranız iade edilecek. Böyle bir şeyin olmadığını tekrar söyleyeyim. Öbürü de diyor ki bakın bu şirketler de olabilir. Neden? İnsanların araştırıp daha farklı yerlere yönelmesini istemiyorlar. Şimdi her şeyden önce yılda zaten yüzün altında Letonya Golden Visa'sı yapılıyor. Bunun yarısı da gayrimenkul alımıyla yapılıyor. Yani biz burada aslında global elli kişilik bir pazardan bahsediyoruz. Zaten bu elli kişilik pazarda bu kadar fazla böyle Instagram'da reklamlar yapacak, promosyon yapacak bir ekmek yok. O ekmek ne zaman çıkıyor biliyor musunuz? Bu şirkete parayı koyuyorsunuz, elli bin euroyu. O parayı siz istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Yenileme için gerekli şartları karşılarsanız da eğer paşa gönlünüz isterse insanlar Golden Visa'sını yenileyebiliyor. Yani sizin paranızı istedikleri gibi kullanabilmek için oluşturdukları mekanizmalar bunlar. Şimdi bu uzun girizgahtan sonra program nasıl yapılıyor bir ona bakalım. Ben gidip elli bin euroyu herhangi bir Letonya şirketine koyarsam, ki bu şirketin on milyon eurodan az cirosunun olması gerekiyor ve elli çalışandan da az olması gerekiyor. Gittim bu şirkete koydum elli bin euromu. Ben doğrudan Golden Visa başvurusu yapabiliyorum. Bu şirkete ben başvurduğum anda değil, ben başvurduktan sonraki vergi döneminde bir kırk bin euro vergi ödeme yükümlülüğü var. Tek kıstas bu. Bunun dışında size ne söylenirse hiç duymayın ve dinlemeyin. elli bin euro şirkete yatırım yaptınız. Bu şirkette ben yatırım yaptıktan sonraki vergi döneminde kırk bin euro bir vergi ödedi. Sizin Golden Visa'nız yenileniyor. Ödemedi mi? Golden Visa'nız iptal oluyor. Bu kadar basit. Yani böyle özel şirketlermiş, sermaye garantisiymiş, bunların hiçbiri yok. Şimdi, Şimdi peki şunu konuşalım. Bu e, neden bu kadar dar bir pazar? Yani neden insanlar bu Golden Visa'ya gitmiyorlar? Golden Visa yatırımcısı şunu istiyor. Benim yatırımım garanti olsun. Benim yenilemem garanti olsun. Dolayısıyla daha yüksek bir bedel ödeyip işte iki yüz elli bin euroya çıkıyorlar. Ben bu aradaki fark az demiyorum. Ama bir sonraki barem iki yüz elli bin euro ve bunun karşılığında sürekli yenileneceğini bildikleri bir Golden Visa satın alıyorlar. Zaten bu tarz programların Temel prensibi size böyle bir gönül rahatlığı vermesi. Seyahat kolaylığı tabii ki önemli ama aslında insanlar şunu elde ediyorlar bu yatırımlarla. Ben paramı koydum kardeşim, istediğim zaman Avrupa Birliği'nde bir yere girerim. Tatil olur, iş olur, o beni bağlamaz ama ben gidebilmeliyim diye yatırım yapıyorlar. Şimdi e, piyasada bahsedilen yatırımlar ve ben niye tercih etmediğimden de bahsedeceğim. Yani şimdi bu e, hani bizim kanalımız e, çok popüler oldu aslında. Hani takipçi sayıları sizi aldatmasın. Gerçekten çok fazla müracaat alıyoruz. Yani biz kafayı koysak elli bin euro Letonya Golden Visa'sı işine gireceğiz desek yani çok ciddi müracaat alırız. Ama yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? Ya elimizdeki şirketler ortada. Yani bir tanesi gelmiş şey diyor işte ben e, balıkçılık sektörüne yatırım yapıyorum. Böyle böyle bir oyuncuyum. Bir tanesi gelmiş işte kereste sektörüne yatırım yapıyorum. Letonya'nın zaten bu belli başlı sektörleri bunlar. E, bir tanesi gelmiş diyor ki işte benim araba galerim var. Şöyle bir kar marjımız var vesaire. Şimdi bunlar çok zayıf yatırım tezleri. Neden takılıyorum yatırım tezine? Ya Ahmet, adam vergiyi ödesin geçelim. Ya baktığınız zaman yıllardır aynı şirketlerden bahsediliyor. Yani bu şirketler bu on kişi yatırım şartını karşılayamadılar mı? elli bin euroluk yatırım rotası maksimum on kişiye Golden Visa vermesini sağlıyor bir şirketin. Yani bu on ticket'ı dolduramadılar mı? Doldurulamamış belli ki, aynı şirketler konuşuluyor. Diyelim ki doldurdular. Burada başka ve apayrı bir sorun çıkıyor. Demek ki sürekli yeni firmalar kuruluyor. Yeni yatırımcıları alabilmek için. Bu da bir sorun. Yani ana şirkete de ortak olmuyorsunuz. Ana şirkete ortak olsaydınız bu da sorunları çözmezdi. Neden? Bir şirket zarar ettiğinde veya işte personeli işten çıkartması gerektiğinde bu gereklilikleri karşılamayabilir. Yani ben burada bir tek buna takılıyorum. Biz güven esasınca Golden Visa yoluna çıkamayız. Tek sorun zaten bu. Yani şirketlerle ilgili anlatıyorlar işte oradan o parayı alıyoruz, Almanya'da şu yatırımı yapıyoruz, bunun karşılığında bu geliyor. Benim için bunlar teferruat. Bana şu ana kadar kimse şunu söyleyemedi. Ya biz bu vergiyi kesinlikle yatıracağız, sebebi de şu. Zaten öyle bir sebep olamaz. Ya teminat mektubu verebilir adam. Bu teminat mektubu da o kişiyi vergiyi yatırmaya da zorlayamaz yani. Ee, bir şunu araya virgül olarak atmakta yarar var. Çünkü ben eminim birazcık böyle insanları karşıma alacak bir video çekiyorum yine. Yorumlara gelecek. İşte ama e, şirket çalışanlarının vergileri de dahil oluyor. Evet, dahil oluyor. Yani şirketteki çalışanların sosyal güvenlik ödemeleri, onların maaşlarından doğan gelir vergileri de bu kırk bin euroya dahil edilebiliyor. Ama bu da sorunu çözmüyor. Yani personel çıkarır, şirket devamlılığını sağlayamaz, bu vergiyi ödemez, stratejik olarak ödemez. Yani aramızda birçok kendi şirketinin sahibi izleyicilerimiz var. Gerekirse gecikme cezası da ödenip vergiler ertelenebiliyor. Yani resmi olarak bir ertelemekten bahsetmiyorum. Ödemiyorsunuz, ertelenmiş oluyor. Yani burada birçok sorun var. Bunların hepsini çözen bir opsiyon da piyasada yok. Çok uzun hikayeler anlatılıyor.
Yani hikayeler uzadıkça da ben birazcık şey yaklaşıyorum olaya. Yani niye beni bu kadar ikna etmeye çalışıyor işte. Para bu şirkete getiriliyor, yurt dışında bir yatırım yapılıyor, o oluyor, bu oluyor. Bunlar çok uzun süreçler ve aslında bana istediğimi vermiyor. Kardeşim bana kırk bin euro ödemeyi garanti edin. Bunu bir şekilde yapın, biz de girelim. Tabii ki burada minimum yatırımın elli bin euro olması sebebiyle çok ciddi müracaat var şirketlere. Yani ben bunu almak istiyorum. Mesela Instagram'a reklam veriyor herkes elli bin euro. Bu arada bu işi böyle Instagram'da reklamını yapan on beş yirmi kişi buldum yani. Hani çok enteresan bir durum söz konusu. Yıllık yüz kişilik bir pazar büyüklüğü için yirmi kişi nasıl reklam yapıyor? Yani global yüz kişiden bahsediyorum bu arada. Hani bunun içinde Çinlisi var, Hintlisi var. Efendim mesela her milletten insan var. Hatta Türk yatırımcılar çok da az burada ama yani şöyle son çeyrek verilerine göre o artışı gördüğüm için bu videoyu çekiyorum. Yani burada benim gördüğüm gerekli şartları sağlayan ve hakikaten yatırımcıyı garanti altına alan hiçbir mekanizma yok. Biz sadece alıyoruz diyorlar işte. elli bin euro sermaye garantisi. Hemen geri ödeyeceğim işte bir yıl sonra falan. Ki bunlar mantıksız, sadece duymak istediğiniz şeyler söyleniyor. Son bir konu var. O da maliyetlerin çok şişirilmiş olması bu Letonya Golden Visa yatırımlarında. Ya elli bin euro ile başlıyoruz. Tamam hadi on bin euro da devletin bir istediği bir harç var. elli bin şirkete yatırıyorsunuz. on bin euro da devlet ekstra bir harç alıyor. altmışa geldik. Yatırım dökümlerini bir alıyorum doksan beş bin euro. Yani altmıştan doksan beşe nasıl geliyoruz? Zaten ben elli bin euro az diye yola çıkmışım. doksan beşe gelmişken biraz daha zorlayıp Malta Golden Visa programına bağış yapıp çok uzun süreli Golden Visa'mı cebime koyarım. Kafamda rahat olur. Yenilemeydi bilmem neydi hiç düşünmem bunları. Yani burada dikkat etmemiz gereken elli bin euro yatırım, on bin euro harç. Bunun üzerine de hadi on beş bin euro avukatlık bedeli ekleyelim. Ama bunun üzerine gelecek miktarların ne olduğunu ben size söyleyeyim. O arada dağıtılan işte sektörün maalesef yani, e, gelişimini bence engelleyen komisyonlar. Çünkü bir yatırımcının arkasına üç kişi diziliyor. Yani onu tanıştıran kişi onu işte refere ediyor. Letonya'da başka bir şirket oradan devralıyor. Ve garip garip isimlerle böyle ekstra maliyetler bindiriliyor üstüne. Ya ben zaten bir risk alıyorum. Nedir bu risk? on bin verdim zaten hani devlete. Geri dönüşü yok. Ne olursa olsun gidiyor. E elli bin euroyu da adam kırk bin euro vergisini ödemezse geri alamıyorum. E ne oldu? altmış bin eurodayım zaten. altmış bin euro yatırımı yapıyorum ve yenilenmeme ihtimali olan bir Golden Visa'm var. Yani bu üzerine eklenen maliyetler bence yatırımcıyı oldukça e, riske sokan maliyetler. Ya bir şeyler olabilir, bir marj olsun tabii ki. Yani bunun reklamını yapan, bu işin işte uzmanlığını edinen firmaları bunun dışında tutuyorum yani. Ki yani ben Türkiye'de rastlamadım şu ana kadar böyle bir firmaya. Hani onları dışında tutuyorum ama bu kadar da maliyetleri arttırmamak lazım. Yani bir bakıyorum doksan beş bin euro. Ben size söyleyeyim, bu işin hakkı seksen bin eurodur. Herkes de o payın içerisinde bu işi yapabilir. Ya bu arada Letonya Golden Visa başvurusu öyle atla deve bir şey de değil. Yani online portaldan başvuruyorsunuz. İngilizcesi de var. Yani ben yapın demiyorum ama insan kendi de bu başvuruyu yapabilir. Son olarak birazcık zihni sinir bir proje olan beş yatırımcı bir araya gelip bu işi yapma konusundan bahsetmek istiyorum. Yani burada konu nasıl olacak biliyor musunuz? beş arkadaş bir araya geleceğim. iki yüz elli bin euro yatırımı bir Letonya şirketine yapacağım. Kontrol tamamen sizde olacak. Yani vergi ödeyeceğinizden siz kendiniz eminsiniz. Bu arkadaşlar da yola bu iş için çıkacak. Sonra kendinize maaş bağlayıp bu kırk bin euronun içerisindeki sosyal güvenlik ve işte gelir vergilerini de oluşturarak kırk bin euroya ulaşacaksınız. Bu şekilde de Golden Visa'nızı sürekli yenileyeceksiniz. Yani bu bana daha mantıklı geliyor. Para tabii ki eriyor orada ve kendinize uzun süreli bir vize satın almış oluyorsunuz. Ama yani biliyorsunuz bu kanalda şundan bahsediyoruz. iki yüz elli bin euroyu ben bağış yaptım Portekiz Golden Visa için. Çünkü üzerine kalan miktarı kendime sermaye yaptım diyor yatırımcılar. E, hal böyleyken elli altmış bini burada bu şekilde yakıp kalan paranızla başka yatırımlara yönelebilirsiniz. Bölüm biraz beklediğimden uzun oldu ama internet ortamında o kadar fazla Letonya Golden Visa reklamı gördüm ki yatırımcılarımızın mağdur olmalarını istemedim ve biraz detaylı anlattım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Her zaman olduğu gibi sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biliyorsunuz her birine tek tek cevap veriyorum. Bunun dışında kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.